Halstenbek Bellona mağazasından tüm takipçilerimize selamlar. Yine tanıtmaktan dolayı heyecan duyduğumuz gözde modellerimizden Montego'yu, Montego'nun oturma grubunu tanıtacağız. Klasik çizgilerin formunu belirlediği göz alıcı bir tasarım Montego. Bunun yanında inanılmaz konforlu bir oturma alanı da sunuyor. Ayrıca açılıp yatak olabilmesi, bunların yanında çokça avantaj sağlayan özelliklerden. Modele kahve tonları hakim ama tercihe göre silver geçişler de sunulabiliyor. Aradığınız tüm özellikleri barındıran modelimiz ve daha fazla bilgi için sosyal medya adreslerimizden bizi takip edebilirsiniz. Ayrıca abone olun butonuna tıklayarak abone olursanız indirimleri de kaçırmamış olursunuz. Bir sonraki model videomuzda görüşmek üzere.